Tuş.
Çelik rötuş işimiz vardı.
Tamam güzel.
Arkadaş meşhurmuş. Tavsiye ettiler geldik.
Ne zamandan beri böyle biniyor?
Bir seneden beri.
Niye yaptırmadın?
Yani rötuştan olmuyor. Olduğu zaman belli oluyor.
Kim diyor?
Ustalar.
Ne kadar belli oluyor mesela?
Şu anda misal çizik belli.
Canım hiç bellisiz olsun diyorsan gideceksin yeni araba alacaksın.
Ee,
Sen bir seneden beri biniyorsun böyle. Bu bir de bir keremde olmaz zaten bu. Tamam mı? Bunlar yüzde 80-90'a kadar tamiratı yapılabilir. E peki dördünüz bir nasıl geldiniz?
araba aldık biz buradan.
Evet. Sonra?
Antep'ten bir araba, Adana'dan, şeyden, Kadirli'den bir araba.
İyi.
Arada da Osmaniye'deyiz. Şimdi Osmaniye'deyiz.
Ustamızın yanında.
Usta yapıyor, biz bakıyoruz.
Sen ne iş yapan?
Buraya geleceğiz diye buraya geleceğiz diye bir senedir el etmedik arabaya.
Evet. Maşallah.
Ben elektrikçiyim.
Adapazarı'nda.
Evet. İzmit, Adapazarı.
Sen de reklamını yap.
Yeter mi bu kadar olsa misali?
Yetmez.
Yetmez hacı.
Bence de yetmez daha yapacağız. Şu vernik atığına gel.
Öyle ben de kalemle yapıyorum.
Burada da vernik atığı var.
Evet.
Tırtırı görüyor musun?
Evet.
Düzleyeceğiz onu Allah'ın izniyle.
Hadi bakayım.
Bir yerde daha mı vardı?
Başka nerede? Bir de arka sağda var.
Arkada. Aynada var orada aynada.
Gel. Olmasa çekirdeksiz üzüm olmazdı. Hiç olmaz diye bir şey yok.
Olmazsa fıstık ısmarlayacaksın sen bize tamam mı?
Tabii ki. Fıstık baş tacı ya. Fıstığın başkenti.
Onun için dedim zaten.
Tamam mı? Ee, şehitler diyarı. Bütün şehitlerimizi Allah rahmetiyle muamele eylesin inşallah.
Amin.
Amin cümlesine.
Çelik rötuşunda dünyadaki merkezindesiniz şu an. Gel. Buraya da vuralım. Şuraya da vurayım mı?
Vur vur. Oraya da vur yani.
Başka yer göstermeyin ha.
Tamam bir de arkası var.
Ben bir yer gördüm de.
Bakarsanız zaten ben söylüyorum.
Yok. Şura, şura.
Tamam oraya vururuz. Sıkıntı yok.
O tampon.
Ben zaten söylüyorum. Buraya gelenler kör geliyor ama geliyor. Buraya gelince gözü açılıyor.
O da yeni oldu zaten ya.
Burada da var.
Küçük düzeltme yaptırdık buna. Bizim elemanlar e, şeytanın işi olmayınca elemanlar ne yaparmış?
Şurada yan...
Şey, şeytanın işi olmayınca ne yaparmış? Çocuğunla oynarmış.
Değil mi?
Bizim elemanlar da çocuk oynarken motoru çıkarttılar buraya.